Burada aranızda bir hain, bir köstebek. Şimdi kimse o çıksın ortaya ben yakalamadan. Bana desin ki, seni kurtarmak için bu yola girdim. Ben de ona göre çaresine bakayım. Ben onu her türlü bulacağım. Hesabını da soracağım. Bundan sonra dikkat etsin kendine. Çıkın şimdi. Çıkın. İyi akşamlar. Efendim keyfiniz yerinde. Bayağı verimli bir gündü bugün. Ahsen Hanım bizimle çalışmaya yeniden ikna oldu. İyi öyleyse. Ebedi dostumuz ebediyetine kavuştu herhalde değil mi? Kendisi şu anda yoğun bakımda. Hastanede gereğini yapacağız. Artık ben bununla ilgilenmiyorum Muzaffer. Ölmüş bilebilirim değil mi? Narkozcu alındı efendim. Kendisini MKC'yi ameliyatta öldürmesi konusunda Nevin Hanım ikna edecek. Güzel. Yapılanma dediğim böyle olur. Ama sen küçük işlerle uğraşma böyle. Biz daha büyük işler yapacağız. Çok daha büyük işler. Şu listedekilere bir göz at bakalım. Oradaki isimlerin günlük yaşam ritimlerini öğren bana. Ne için efendim? Bir bak bakalım o isimlerden hangisinin cenazesine diğerleri toplu olarak katılırlar. <laughs> efendim bu isimlerin hepsi için devlet merasimi yapılır. Kimileri vardır ki çağ açarlar, çağ kaparlar. Deneyelim bakalım. Biz de mevsim açalım, mevsim kapayalım. Anladığım kadarıyla sizin açmak istediğiniz mevsim göç mevsimi. kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.